Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz scooter doğada ve topraklarda sürme challenge'ıyla karşınızdayız. Ve yanımda özel kulak var. Karşınızda kulaklara bakın. Aslan Partisi. Çocukla karşınızdayız. Arkadaşlar topraklıklarda kaykay parkı, bu sefer kaykay parkı bir hiç alakası yok. Mesela ilk şuradan bir kayıyor. Bu çocuk acımıyor oradan yani geberi geberi kayıyor. Galiba.
Ve arkadaşlar bunu yarış yapacağız.
Gidiyoruz. Fren olsa bilirsen. Ya deli oğlum gebereceksin lan. Gebereceksin oğlum, gebereceksin. Gebereceksin.
Baby'si ayrı Arya baby'si.
Ama abi geberecek çocuk oğlum zor muydu? Abi.
Ayakları peki abi futbolcu bacağı. Ha? Futbolcu bacak.
Arkadaşlar şimdi yarış yapacağız. Aras'la.
Abi yarış geberiyor, geberiyor çocuk.
Yarış yapacağız şimdi.
Ne yapacak?
İkimiz. Sen şuraya, ben oraya. Yok, tamam mı?
Tam görüşürüz.
Hadi bakalım.
La orası benim. Şimdi en tepeye çıkacağım. Arkadaşlar yolum bok gibi.
Doğru.
Haksızlık var. Benim yerime en kötü yeri verdi.
Birincisi de ben düştüm.
Ama hayır. Sen yani en güzel yolu kendine aldın.
Evet arkadaşlar, ben kazandım.
Mami. Arkadaşlar bir hareket göstereyim size.
Ya tamam ama olur mu?
Çekil abi. Bu hareketi yapabilenler yorumları yazmayı unutmasın. Ya bazı yapacağım.
Olmuyor ya. Allah hareket ediyor. Ha, tuvalete çok az kaldı arkadaşlar. Bakın.
Evet arkadaşlar sıra bende.
Çekilin. Abi çekil ya.
Tamam.
Baba.
Baba.
Hayran oluyorum yani.
Ha bu. Ha, tamam. Ya şimdi ne yaparsan yap.
Hayır.
Ya bazı kadınlar
Kirli şey döktü.
Anne, anne. Kirli yere değdirip yaptı.
Gel.
Arkadaşlar devam hadi.
At, at Ali, at onu, at.
Ne yapacak acaba çocuk?
Gel. At.
Yap.
Hayır at at.
On başarılı yap.
Sıra bende tamam ben çok kötü yapabiliyorum tamam sadece.
Bu çocuk bunu havada zor yapar oğlum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.